Herkese merhaba. Bilişim Teknolojileri Öğretmeni Fadime Uguz. Bugün sizlerle Scratch'te elma toplama oyunu yapacağız. İzleyelim. Öncelikle kuklalardan elmamızı seçiyoruz. Elmamızın büyüklüğünü seksene ayarladım. Dekordan arka planıma geliyorum ve şöyle bir arka plan ekledim kendime. Ve e, kukladan yine bol yazıp bir kase ekliyorum kendime. Şu kaseyi seçtim. Kasenin boyutunu birazcık büyütmek istiyorum. yüz elli yaptım. Ve kaseyi tam şöyle kahverenginin üzerinde olacak şekilde ayarladım. Öncelikle şuna dikkat edelim. Oyun başladığında ben bu kasenin tam olarak buradan başlamasını istiyorsam bunu her zaman alışkanlık haline getirin. Hareketten X, Y konumlarını verin. Tıklandığında X, Y şu konuma git diyor. Bu benim ilk kuralım. Elmayı elma için sabit bir yerden başlamasını istemiyorum. Elmayı yüksekliğe koydum. Yükseklikten tıklandığında hareketten X, Y'sini aldım. Y'sini hiç değiştirmeyeceğim. Ama X'e şu ekranla şu ekran arasında bir konum olacak. Yani önce bu tarafa koyuyorum. Kaç yazıyor X? Eksi iki yüz on dört. Operatörlerden eksi iki yüz on dört ile bir de şimdi bu tarafa koydum. Kaç yazıyor? iki yüz on bir arasında rastgele bir konumdan başlatıyorum. Yani şu şekilde olacak. Elma bir oradan bir buradan ama yüksekliği hep aynı olacak. yüz elli altı olacak şekilde başlat. Şimdi ben elmanın, buraya dikkat edelim, yukarıdan aşağı doğru inmesini istiyorsam hangi eksende? Bunu e, bakın Y ekseni gösteriyor bilgisayar bana. Yukarıdan aşağı doğru inmesini istiyorum. O zaman burada sürekli olarak ne diyeceğim? Tıklandığında sürekli Y eksenimi, yani hareketten Y konumunu değiştir diyeceğim. Y konumunu aşağı doğru eksi üç değiştireyim. Bakalım çalıştıralım. Bakın çok güzel bir şekilde eksi üç değiştir dediğim zaman aşağı doğru iniyor. Elma tam ilk yerde Y konumu bakın eksi yüz doksan. Eğer eksi yüz doksandan küçükse elma tekrar yukarıya çıksın diyeceğim ben burada. Tıklandığında eğer ise konuma geldim operatörlerden küçüktür. Neyden küçüktür? Eksi yüz doksandan deneyelim. Belki bu eksi yüz seksen beş de yapabiliriz bunu. yüz seksen beşten küçükse ama yukarıdan aşağı indiği için Y konumu düşükse tekrar başa geri git diyeceğim. O da şu olacak. Yani çalıştıralım. Elmayı yukarıdan gördüm. Aşağı doğru indi. Küçük oldu. Tekrar yukarıya geri gitti. Evet. Burası istediğim gibi çalışıyor. Şimdi kaseye gelelim. Kaseyi sağ sol yön tuşlarıyla hareket ettirmek istiyorum. Boşluk tuşuna basıldığında seçtim. Ee, sağ oka basıldığında Ve sol oka basıldığında seçiyorum. Sağ oka basıldığında sağ eksenin, bakın x'i gösteriyor burada. Hareketten x'i on değiştir. Sol konum x ekseninin eksi tarafıdır. Eksi on değiştir diyorum. İşte bunu çalıştıralım. Bakın şu anda benim bağlım sağa ve sola kasem çalışıyor. Eğer elmam kaseye değerse kendime bir puan değişkeni oluşturayım. Değişkenlerden puan diye bir değişken oluşturdum. Bildiğiniz üzere puan oyun başladığında sıfır olmalı. Şu an elmadayım. Ee, tıklandığında puan değişkeni, dikkat edin buraya, burayı değiştirmeyi unutmayın. Puan değişkenimin sıfır olmalı oyun başladığında. Eğer kaseye değersem, düşünerek gidiyorum, puan değişkenimi beş artır diyelim. Sürekli neydi? Eğer ise neye değersem algılamadan kaseye değiyorsam fare imlecini seçtim, bağlı seçtim. Puan değişkeni, bakın sıfır yapı seçmeyeceksiniz. Değiştiri seçeceksiniz. Puan değişkeni beş kadar değiştir. Şimdi çalıştıralım, görelim. Bakın şu an ne oldu? Burada yüz, yüz seksen beşe kadar gitti. O zaman burada küçük bir e, şey düşünmem lazım. O zaman buraya diyelim ki biz gizle komutu ekleyelim ki e, burada gizlensin. Değdiği zaman e, gizlensin ve tekrar başa geri gitsin. Yani oyunun başına geri gitsin tekrar. De, şuraya indirelim bu komutu aşağı doğru. Oyunun başına tekrar geri gitsin. Çalıştıralım tekrar. Bakın bu sefer bir kere beş artacak. Yalnız bu sefer elma gelmedi. Ne demem lazım? Tıklandığında göster. Buraya gidince de, bu konuma gidince de göster demeliyim ki çocuklar elma tekrar başlasın. Bakın geldim. Kaseye değdim. Bu sefer sadece beş arttı. Gördünüz mü? Böyle birden beş, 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 beş artıp gitmedi. Yani buraya bir gizle komutu eklerseniz bir kere verir, e, artırır. Sonra tekrar yukarıya başlangıç noktasına geri döndürebilirim. Bu şekilde artırma işlemini yapıyorum. E, sonra ne yapacağım? Bu elmaları çoğaltacağım, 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 çoğaltacağım. Tabii bu elmaların içinde hepsinde de aynı kod yazılı. E, kaseye gelelim. Görünümden şu elmanın kostümünü seçelim. Kopyalayalım. Kaseye gelelim. Bunun kopyasını çıkartalım. E, ve buraya elmayı yapıştıralım. Ne oldu? Kaç tane elma topladım? Tekrar yapıştırıyorum. Kopyala, yapıştır, yapıştır. iki üç tane elmayı buraya ben kopyaladım. Kasenin koduna gelelim. Tıklandığında kase hangi kostümle gelecek? Bowl A ile gelecek. O zaman şuraya tıklandığında bowl A ile başla diyelim. Ne zaman mesela on beş puanım olduğu zaman üç tane elma topladığım zaman kase ikinci kostümüne geçsin. O zaman yine Türkçe düşünerek gidiyorum. Bakın üç tane elma toplarsam tıklandığında sürekli Ne ise, eğer ise elma sayım yani puanım kaça eşitse operatörlerden eşittir'i aldım. on beşe eşit ise ne yapıyorum? Şuradan tekrar puan değişkeninden gelelim. Puanım on beşe eşitse görünümden şu kostüme geç diyeceğim. Şu kılığa geç diyeceğim. Evet, bol iki A'ya geç diyeceğim. Çalıştıralım. Geldim. Ee, şimdi beş, on, on beşte bakın ikinci kostümüne geçti. Ee, şimdi elmalar yere düştükçe de puan kaybedelim. Bu elmaları çoğaltmadan önce tekrar sileceğim bunu. Tek elmadayım şu anda. Elma eğer yere düşerse, yani kahverengiye değerse yapabiliriz buraya. Tıklandığında sürekli eğerse kim ise algılamaya geldim. Rengine değiyor mu? Hangi rengine değiyor mu? Şu yerdeki kahverengiye değerse puanı beş azalsın. Puan değişkenimi beş kadar azalt. Eksi beş kadar azalt. Ve tekrar gizleyip başa geri git göster. Yani bakalım şimdi kahverengiye değelim aşağıya. Eksi beş kaybettim ve tekrar yukarıya çıktı gördüğünüz gibi. Ama bağla değersem, kaseye değersem artı beş puan şu anda programı düzgün bir şekilde artıyor. Diyelim ki benim kaseye tekrar gelelim. Ee, şunu çoğaltalım. Puan değişkenim otuz olduğu zaman oyunu kazanayım. Şuraya da bir ne yapalım? Haber salalım. Kazandım diye bir haber salalım. Ee, içerisine tıkladım. Yeni haber diyelim. Kazandın desin bana. Ne yapacağım? Şimdi kendime yeni bir e, dekor değil de kukla ekleyelim. Kukladan şöyle bir kendime kukla çiziyorum. Bu kuklanın içerisine T harfiyle geldim. Kazandım yazıyorum. Çok fazla süslemeden siz artık süslemelerini yapın çocuklar. Evet, şuradan rengini değiştirdim, büyüttüm, ortaladım ve şunu şöyle ortaladım. Şuradan da ekranından da ortalayalım. Baş harfini de büyütelim. Evet, şimdi bu kazandım yazısı oyun başlayacak çalışıyorum. Direkt o geldi. Ne demem gerekiyor buraya? Tıklandığında gizle. Artık biz bunları işte pekiştirdik. Oyun başladığında gizle. Ne zaman göster? Şurada kase kazandığımda bir sanmıştım. otuz puan toplayınca kazandım diyecek bana, o zaman gösterecek. Ee, kazandığın haberini aldığında da göstereceğim. Şimdi çalıştıralım. Bakın elmam bir tane beş, on, on beşte şey değişti.
yirmi, yirmi beş ve otuz puan topladığım zaman kazandım menüsü gelecek. Evet, şimdi buradan sonra ne yapalım? Elmalarımızı artık çoğaltabiliriz. Hatta elmaların eksi üç değil de eksi beş yaparsanız oyunumuz daha hızlı bir şekilde ilerler. Tabii elma sayısı artınca düşen de çok oluyor. otuza kazanmak biraz o zaman zor oluyor. Hepinize teşekkür ederim. Başarılar dilerim. Kolay gelsin.